Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun safra kesesinden ameliyat oldu. Portekizli teknik adamın sağlık durumuyla ilgili bir açıklama yapan Sarı Lacivertli kulüp, operasyonun başarılı geçtiğini duyurdu ve geçmiş olsun mesajı yayınladı. Kulüp tarafından yapılan açıklamada, "Teknik direktörümüz Jose Mourinho bugün ülkesi Portekiz'de başarılı bir safra kesesi operasyonu geçirmiştir. Sağlık durumu gayet iyi olan hocamıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz" ifadeleri yer aldı. Ameliyat olan Jose Mourinho, istirahat sürecinin ardından Türkiye'ye gelip takımla çalışmalara başlayacak. Fenerbahçe'nin 2 haftalık aradaki izinlerin ardından 27 Aralık Cuma günü antrenmanlara başlaması bekleniyor. Mourinho da ilk çalışmada takım başında olacak. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, dün sosyal medya hesabından bir açıklama yapmıştı. Portekizli teknik adam, rahatsızlığı nedeniyle yurt dışına çıkmasının ardından çıkan haberlerle ilgili durumun çok abartıldığını söylemişti. Mourinho, açıklamasında, "Ameliyatım hakkındaki haberler büyük ölçüde abartılmış. Sadece hızlı ve küçük bir operasyon olacak. Tatil dönüşü ilk gün itibarıyla antrenmanlarıma kaldığım yerden devam edeceğim, her zamanki gibi, 25 yıldır hiçbir antrenmanı kaçırmadım ve şimdi de kaçırmayı düşünmüyorum" ifadelerini kullanmıştı. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.